Yo. Ne oldu kızım?
Susadım.
Seslenseydin getirirdim.
Ben de kaçayım artık. Geç oldu.
Tamam. Sen bilirsin.
Çok teşekkür ederim her şey için. Eline sağlık.
Benim için de öyleydi. Görüşürüz.
İyi geceler sultanım.
<laughs> İyi geceler.
Hemen geliyorum kızım.
Annemle baban arasında galiba bir şeyler var. Nasıl şeyler? Ya hani dün akşam babam bize yemeğe geldi ya. Evet. Ondan sonra ben yattım, uyudum. Sonradan kalktım, susadım. Bir baktım babam anneme sarılmış, öyle yan yana oturuyorlardı. Doğru mu söylüyorsun? Ya niye yalan söyleyeyim ki? İlk gözüm önüme aksındı. Demem. Yanlış görmüşsündür belki. Ya yanlış görmedim. Yanlış anlamışsındır belki. Ya yanlış da anlamadım. Böyle salonda yan yana oturuyorlardı. Babam da anneme sarılmıştı. Öyle mi? Evet.
Babam Başak ablaya aşık olursa beni ve annemi hepten unutur. Nereye gidiyor?
Bilmem.
Küçük ağam, küçük ağam.
Mehmetcan! Mehmetcan!
Bülent, bu son gelenlere onay verdin mi sen?
Ne?
<laughs> İnanmıyorum ya. Ha, bula bula Sinem'in arkadaşını mı buldun aşık olacak? Ha, bravo sana. Aferin Bülent, aferin.
Ya yok canım, ne alakası var? Şey oldu bu, ben bunu açınca ortak arkadaşlarımız varmış. Hani tanıyor olabileceğiniz kişileri görünce ben de basınca o yüzden şey ettim bunu.
Yeme beni Bülent.
Allah Allah. Ya ne alakası var? Benim sana yalan borcum mu var? Şey oldu işte, basınca o yüzden şey oldu yani.
Erkek milleti değil misiniz? Hepiniz aynı <laughs> soyusunuz. Nedir yani bu doktor hatun takıntısı? Beyaz önlük mü? Üniforma mı? Hastane masrafları mı? Nedir yani ya? Anlamadım.
Ya Yeşim sen harbiden iyice yedin kafaya.
Bırak Allah'ını seversen ya.
Benim hiç işim olmaz onunla.
Sakızdaki şeker dişlerimize zarar verdiği için ne yapmıyoruz? Sakız çiğniyoruz. Arada bir çiğneyebiliriz. Ama o zaman da ne yapmıyoruz? Yerlere
Niye dinlemiyorsun öğretmeni? Mektup yazıyorum.
Çünkü kuşlar yerlere attığımız sakızları ekmek parçası sanıp yiyorlar ve ölüyorlar. Kuşların ölmesini istiyor muyuz?
Haydar. Al bakayım. Al bakayım Haydar'ım. Al bakayım. Al, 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 al. Al bakayım. Al bakayım. Al, al, al. Ha. Haydar'ım benim. Maşallah sana. Maşallah, maşallah. Allah seni.
Maho.
Buyur ağam.
Ulan eliyle mi besliysen?
He ağam. Vallahi böyle insan gibi. İnsana da bir iyi geliyor, bir sakinleştiriyor. Çok güzel vallahi yani. İnsan gibi vallahi ağam ya. İyilikten de anlıyor.
Esat'tan hele.
Denemek ister misin ağam? Al. Al bakayım tutayım. Haydar bak ağa veriyor.
Haydar, Haydar, Haydar. Al, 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 al. Ana! Aldı lan, aldı. <laughs> Bir tane daha, bir tane daha.
He.
Hadi bakalım.
Vallahi, vallahi ağam seni sevdi ha.
Evet.
He.
Aslanım benim. Hadi bir tane de şunu al bakalım.
Ne oldu ağam?
Jilet gibi kesti.
Ağam dur. Ağam dur basayım ağam. Bastır ağam, bastır ağam.
Hani ulan bu hayvan eğilikten anlıydı? Ha? Hani insan köpeğiydi? Bırak.
İşte değilmiş ağam. Demek ki ağam yani çiğ süt emmiş Allah'ın cezası niye?
Al hayvanını, al papağanını. Hadi.
Tamam ağam. Ulan Haydar, ulan Haydar. Gördün yaptın.
Hayvan oğlu hayvan.
Niye mektup yazdın ki anneme? İşte. Bunu lütfen annene verir misin?
Seni çok seviyorum Başak abla cidden. Ama annemi daha çok seviyorum. Babamı da çok seviyorum. Babamın yanında annemi görmek istiyorum. Başkasını görmek istemiyorum. Arkadaş olarak olabilir. Ona ben karışamam. Ama annem gibi olmaz. Babamla arkadaş olun ne olur Başak abla. Ben sana hep Başak abla diyeyim.
Nereden çıktı bu acaba?
Çocuklar cin gibi artık. Ya bir şekilde anladı ya da hissetti. Ali, belki de bu bir işarettir. Daha fazla ilerlemeden bitirmemiz gerekiyor belki de. Oğlunu üzmek istemiyorum.
Dur, dur, bir dur. Ben bir konuşayım Mehmetcan'la, olur mu? Yani belli ki çocuğun kafası karışmış. Yani erken hareket etmeyelim. Belki çözebiliriz. Hı?
Anneciğim hadi. Daha anneannene bırakacağım seni. Kaldır Toto'yu, hazırlan hadi.
Hazırım ben.
Nasıl hazırım? Çanta hazırlanmamış, defterler, kitaplar.
Almayacağım.
Ne demek almayacağım? Ödevin yok mu?
Var.
Ee?
Canım yapmak istemiyor.
Ne oluyor? Neyin var senin?
Bir şeyim yok.
Hasta mısın anneciğim?
Değil.
Ee? Ali çabuk söyle, nöbete yetişeceğim.
Sinem konuşmamız lazım, önemli.
Nöbete yetişeceğim diyorum ya.
Tamam, ben de önemli diyorum.
İyi hastaneye gel o zaman. Daha Mehmetcan'ı anneannesine bırakacağım.
Tamam, Mehmetcan da lazım zaten, üçümüz konuşacağız.
Ne oluyor? Kötü bir şey yok değil mi? Bak bilmece gibi konuşma şimdi, korkutma beni.
Ya korkacak bir şey yok kızım, 2 dakikaya oradayım. Gelince konuşuruz, tamam? Hadi hoşça kal.
Ne oldu?
Hiç. Mehmetcan'ın babasıyla oturup konuştuk biraz. Sen Mehmetcan'a bir şey mi söyledin kızım?
Nasıl bir şey?
Benimle Ali abin hakkındaki bazı şeyler.
Ağlama. Hadi gel. Merak ettim sadece, ağlama ne olur.
Aslan oğlum, bunun bizim seni sevip sevmememizle bir ilgisi yok. Yani evet biraz can sıkıcı biliyorum ama bundan böyle annenin de benim de hayatımda bazı insanlar olabilir.
Ama sen annemin hayatına yeni bir girmek isteyince deliriyorsun. Gidip anneannemin evini basıyorsun, adam dövüyorsun. Annem sana yapıyor mu hiç böyle şeyler? Haksızlık değil mi bu?
Mehmetcan.
Yalan mı ya? Hem bana diyorsun ki seni dünyadan çok ben seviyorum. Anneni de seviyorum diyorsun. Sonra gidip başkasını sevdiğinden ne olacak? Ben söyleyeyim, bize bir şey kalmayacak. Bizi sevmeyeceksin ki artık. Sen öyle ona buna ona buna dağıtınca bize ne kalacak?
Oğlum hiç babanın sevgisi azalır mı çocuğuna?
Can canım, bir tanem. Babam bu dünyada senden daha fazla kimi sevebilir ki?
Nerede?